yirmi bir Mayıs Gençlik Haftası açılışı ve on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı Çelenk Sunum Programı için toplanmış bulunuyoruz. Gençlik ve Spor İl Müdürümüz Sayın Ebubekir Kayhan'ın günün anlam önemine dair konuşmaları. Kapanış.
Ve birçok sporcumuz ve sporcu ailelerimizi de kaybetmenin üzüntüsünü yaşadık. Depremde kaybettiğimiz tüm vatandaşlarımızı bir kez daha rahmetle yad ediyorum. Rabbim mekanlarını cennet eylesin. Depremde spor salonlarımızda, tabii gençlik merkezlerimizde ve diğer tesislerimizde yaklaşık on bin vatandaşımızı misafir ettik. Şu an itibariyle de yurtlarımızda sekiz bin beş yüz vatandaşımız halen misafir olarak barınmaktadır. Dolayısıyla Gençlik Spor İl Müdürlüğü olarak bu depremde de, geçmişte pandemi döneminde de her zaman halkımızın ve misafirlerimizin hizmetine adeta tesislerimizi sunduk. Devletimiz tüm imkanlarıyla her zaman yanımızda.